Merhabalar. Oya Sevdam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel gökkuşağı gibi bir model paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Zil işaretini de aktif ederseniz attığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Yani bu sanki rüzgar gülü gibi çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Renkleri de çok yakıştı. Ben araya şöyle güzel bir model yaptım. Şu şekilde. Kusura bakmayın, dışarıdan da ses gelebiliyor. Şu şekilde araya sade bir model yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için pırpırları ayarlamak benim yaptığım gibi kolay oluyor. Daha garantili oluyor açıkçası. Bu araya şu şekilde bir model yapıyorum. Bakın, pırpırı yaparken şöyle yapıyorum. İğneyle şöyle tutup ayarlayıp çekiyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Şu şekilde yukarı çıkıyorum. Buraya minik bir sinek kanadı, yani kirpik yapıp tekrar aşağıya iniyoruz. Küçük bir zürafa, üzerine çıkıyoruz. Ben her iki şekilde de yapabiliyorum. Aşağıya iniyoruz. Bunu yaptıktan sonra 1, 2, 3, yani buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya 3, 4. yapıyoruz. 4 zürafa, 5, 6.ya büyük bir yuva yapıp Bunları yapacağımız sinek kanatlarına 5 tane sinek kanadını yapıyoruz. Siz istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Bu modeli başa geliyoruz. İpimi düğümleyeyim, kaçmasın. İpi şu şekilde düğümledim. İp bu şekilde bayağı bir bitene kadar, küçük kalana kadar devam edebilirsiniz bu şekilde. Kısalınca ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi birinci sinek kanadımızı yapıyoruz. Çok büyük yapmayalım. Yukarı çıkıyoruz. Bir, ikinci yapalım. İkinci yaptık. Üçüncü yapıyoruz. Üçüncü yaptık. Dördüncü yapıyoruz. Dördüncü yaptık. Elimizi şöyle şu tarafa doğru şu tarafa çekebiliriz. Ve beşinciyi. Benim ipim azaldığı için ip azaldı burada. Beşinciyi yaptık buraya. Ve aşağıdaki zürafaya iniyoruz. Ve modelinizi devam edebilirsiniz. Bu şekilde yaparak ben burada kesiyorum. Bu şekilde bunu yapmış olduk.
Şimdi ilk ipimizi elimize alıyoruz. İğnemizden güzelce geçirdikten sonra ben şu şekilde yapıyorum bakın. Bu yazmanın düz tarafı. Bir türlü ışık ayarlayamadım bugün nedense. Işığı ayarlamak zor oldu. Bu şekilde ters çeviriyoruz. Yazmamızın tersini çevirip şu şekilde biraz ip payı bırakıp burada bu ipin üzerine yapacağız çünkü daha sağlam oluyor. Tutturuyoruz. Düzünü çeviriyoruz yazmamızın. Bu da size bir fikir olsun. Üzerine yapmaya başlıyoruz. Bir tane orta boylarda kirpik buraya yapıyoruz. Yavaş yapıyorum. Güzel anlayın diye kirpiğimizi yaptık. Şimdi minik, kesinlikle büyük olmayacak. Bunu iğnemize ayarlayabiliriz. Minik bir kirpik yapıyoruz yanına. Bakın. Tekrar üstüne çıkıyoruz bunun. Buraya aynı yuvaya batıp bir tane aşağıdaki yaptığımız orta boy kirpik gibi bir tane daha kirpik yapıyoruz. Şimdi tekrar yanına minik yaptığımız kirpik gibi minik yuva için kirpik yaptık. Bakın. Tekrar onun üzerine çıkıyoruz. 5 tane büyük orta boy kirpik olacak. Tekrar batıp orta boy kirpiğimizi buraya yerleştiriyoruz. Üçüncüyü yaptık. Tekrar minik yuva kirpik yani yaptık. Tekrar onun üzerine orta boy kirpik yapmak için çıktık. Bakın tekrar dördüncüyü yapıyoruz buraya. Dördüncü kirpik yaptık. Tekrar oraya minik aynı yuvaya minik kirpiğimizi yapıyoruz. Tekrar yukarı çıkıp 5. son kirpiğimizi yapmak için onu da yapıp Bitirmiş olduk. Bakın. Sonuncuyu yaptıktan sonra oraya kesiyoruz. Şunu da tam dipten güzelce kesiyoruz. Birinci yapmış olduk gördüğünüz gibi. İsterseniz diğerini de beraber yapalım. Ondan sonra diğerlerini ben kendim yapıp geleyim. İpimiz tekrar aynı ip elimizdeyken sırayla yapmamıza gerek yok. Bunu en sona yapacaktık değil mi? En sonuncu tekrar yazmamızı ters çevirip en sonuncu ipi aynı iple devam edip şu şekilde buraya tutturduk. Şu kadar mesafe var, onun üzerine yapacağız. Şimdi tekrar düz tarafını çeviriyoruz yazmanın. Çevirdikten sonra buraya büyük orta boy kirpiğimizi yapıyoruz. Yanına minik kirpiğimizi tekrar yapıyoruz. Üzerine çıkıyoruz. Yavaş yapıyorum. Aynı yere batıp orta boy kirpiğimizi yapıyoruz. Tekrar minik. Tekrar aynı yere batıp üst kısma çıkıyoruz. Ve buraya orta boy üçüncü kirpiğimizi yapmış oluyoruz. Tekrar aynı yere batıp minik kirpiğimizi yapıp tekrar üzerine çıkıp dördüncü orta boy kirpiğimizi yapmış oluyoruz. Yaptık. Bunları düzeltebilirsiniz şu şekilde. Yaptık. Şimdi buraya tekrar minik kirpik. Videoyu baştan sona izlerseniz daha iyi anlarsınız hanımlar. Şimdi buraya 5. ve son kirpiğimizi yapıp bunu bitirip kesiyoruz. Şunu da tam dipten güzelce kesiyoruz. Bakın hanımlar. İlk defa yaptım ben bu modeli. Büyük gözüküyor mu? Büyük değil. Çok güzel bir model. Bence yazmalarınıza çok rengarenk renk katacak. Düz yazmalarda da harika olur. Ben deneyeceğim ilk fırsatta. Diğerlerini yapıp geleyim ben.
Hanımlar, biz bittik geldik. Nasıl olmuş? Sizce de güzel olmadı mı? Gökkuşağı gibi, yelpaze gibi bir model. Siz de bu renkleri kullanıp çok güzel oyalar yapabilirsiniz. Bence düz yazmada da harika olur. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli. Bu da istek alan bir modeldi. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler.